Yine namazda, namazın sohbetlerinin içinde anlattık. Eli böyle koyarak koymak nedir? Yasaklanmıştır. Ben hiç rastlamadım ama bir tek haçta bu Şialar böyle kılıyorlar. Bazen böyle ediyorlar. Allah Resulü böyle koymaktan ne yapmıştır? Yasaklamıştır. Bu şekilde hareket etmek nedir? Haramdır. Onun dışında namazda yukarıya böyle şeye bakmak nedir? Yasaklanmıştır. Çünkü Yahudiler ne yapar? Ya gözlerini yumarlar ya da böyle göğe doğru ne yaparlar? Kafalarını dikerler. Namazda bunlar ne yapmıştır? Yasaklanmıştır. Gözlerin namazda nereye bakılacağı nedir? Bellidir. İşte kıyamdaysa secde mahalli, rüküdeysen ayağın dibine, hepsi hep sütreden bu yana. Daha ileriye namazda bakmak nedir? Gitmiştir.